Ben Enis Alkan, bugün size Instagram'dan kod gelmiyor sorununu nasıl çözebileceğimizi anlatacağım. Özellikle telefonunuzdaki İnstagram hesabınıza giremiyorsunuz ve İnstagram üzerindeki kurtarma telefon numarası size ait. Buna kod gönderiyorsunuz. Bu kod bir türlü gelmiyorsa doğru yerdesiniz. Bugün dört adımda bu sorunu nasıl çözebileceğimizi anlatacağız. Arkadaşlar, daha kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve video işinize yaradıysa videoma like atmayı unutmayın. Şimdi şunu hatırlatmak istiyorum. Benim verdiğim yollar dışında başka bir yol yok. Onun için başka videolarda sürünmenize e, gerek yok. Burada bu adımları doğru bir şekilde sonuna kadar izlerseniz siz de e, bütün adımları uygulamış olacaksınız. Arkadaşlar, ilk başta e, neden İnstagram bu kodu göndermiyor, onunla ilgili konuşalım. Özellikle çok fazla e, giriş yapmaya çalıştığınızda ve çok fazla e, kod göndermeye çalıştığınızda bazen İnstagram sizi spam'a alır ve spam'a alındığınız için kod size gelmiyor. Bunun için birkaç tane adım deneyeceğiz. Bu adımlar olmazsa en sondaki adımda Instagram'a nasıl ilet, e, ulaşım sağlayabileceğinizi anlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar, ilk başta Instagram'ınızı sileceksiniz. Daha öncesinde verileri silmeniz gerekiyor. Peki bu verileri nereden sileceğiz? Nasıl sileceğiz? Ee, bunun dışında ne yapmamız gerekiyor? Bir V P N'de indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Öncesinde şöyle göstereyim. Instagram'ı silmeden önce İnstagram içerisindeki verileri silmeniz gerekiyor. Peki bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Hemen şunu şöyle alalım. Ayarlar bölümüne, telefonunuzun ayarlar bölümüne gitmeniz gerekiyor. Siz iOS kullanıyorsanız veya Android telefon kullanıyorsanız fark etmez. İkisinde de aynı yerdedir aşağı yukarı. Onun için siz de burada ayarlar bölümünü bulduktan sonra şurada uygulamalar yazıyorsunuz. Bakın uygulamalar bölümü geldi. Bu uygulamalar bölümünde yapmanız gereken e, İnstagram bölümünü bulmanızdır. Ben hemen uğraşmamak için İnstagram yazıyorum. Bakın burada e, İnstagram bölümünü bulduk. Burada ne yapacağız? Hemen alt bölümde üç tane seçenek görüyorsunuz ve onun hemen altında depolama denen bir bölüm e, görebiliyorsunuz. Bu depolamaya bir kere basıyoruz. Bakın bu şekilde bir ekran karşımıza geldi. Öncesinde burada verileri sil denen bir bölüm var. Benim e, telefonumda herhangi bir sıkıntı olmadığı için burayı yapmayacağım ama siz yapın. Önce ön belleği temizle, daha sonra verileri sil bölümüne bir kere basmanız gerekiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra V P N'i indirip e, bu İnstagram e, bölümünü hepsini silmeniz gerekiyor. Tekrardan yükleyeceğiz zaten bunu. E, arkadaşlar verileri sildiniz. Bu adımdan sonra ne yapacaksınız? Bu adımdan sonra e, Play Store'a gideceksiniz. Bir V P N indireceksiniz. Ben daha önce V P N'i nasıl kullanabileceğinizi ve V P N'in ne olduğunu anlatan bir video çektim uzun uzun. E, onu izleyebilirsiniz. Fakat kısa bir şekilde yine anlatmak istiyorum. Arkadaşlar V P N başka bir I P adresinde telefonunuzu yönetmektir. Peki bu V P N e, adresini veya V P N e, aracını nasıl indireceğiz? Hemen Play Store'a gidiyorsunuz.
Play Store yazdıktan sonra ben güvenilir bir tane sizlere önereceğim. Siz başka V P N e, araçlarını da indirebilirsiniz. Bakın V P N yazdıktan sonra birden fazla V P N geldi. E, şu üstte gördüğünüz, hemen şöyle işaretlemek istiyorum. Üstte gördüğünüz Secure V P N veya hemen onun altında V P N Super denen iki tane V P N var. Ben bu ikisini kullanıyorum. Bugüne kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Siz de bu ikisini kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunları indirdikten sonra nasıl kullanılacağı hakkında birkaç tane bilgi vermek istiyorum. Hemen onu da göstereyim. Şu şekilde şurayı kaydıralım. Şöyle indirmiştim daha önce. Bakın V P N Super denen bir tane V P N'imiz var. Bunun dışında bir de şöyle yine işaretlemek istiyorum görmeniz açısından. İki tane V P N var. Bunları aktif bir hale getirmeniz gerekiyor telefonunuzda. Peki bunları nasıl aktif bir hale getireceğiz? Ee, şurada bir kere üstüne basıyorsunuz. Böyle bir ekran karşınıza geliyor. Bu ekrandan sonra V P N'in kesinlikle açıldığını görmek için mübarek hemen şöyle bir tane reklam gelebilir. Bu reklamları açmanız gerekiyor. Bakın arkadaşlar şurada e, content denen bir bölüm var. Buraya bir kere basıyorsunuz ve burası aktif bir hale geliyor. Şu üst bölümde, bakın şuradaki bölümde, e, en üst bölümde bir anahtar işaretinin gelmesi gerekiyor. Bunu neden bu kadar ayrıntılı anlatıyorum? Daha V P N'in ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar var. Onun için V P N'i e, doğru bir şekilde açmanız gerekiyor. V P N'i açtıktan sonra arkadaşlar bu üst tarafa, yani Wi-Fi işaretinin yanına V P N anahtar işareti geldikten sonra artık V P N'iniz açık bir duruma gelmiş olacak. Hemen buradan çıkıyoruz. Artık V P N'imiz açıkken Instagram'ı indirebiliriz. Peki Instagram'ı nereden indireceğiz? İnşallah onu da biliyorsunuzdur. Artık Play Store'dan o Instagram'ı indiriyorsunuz. Instagram'ı indirdikten sonra tekrar Instagram'a girmeye çalışıyorsunuz. Aynı kullanıcı adı daha öncesinde yapıyordunuz ya, şifreyi yenilemek istiyorum. Aynı şifreyi yenilemeye çalışacaksınız. Yani buraya girdikten sonra umarım başka bir şey açılmaz. Hemen şöyle gösterelim. Şuradan ayarlar ve gizlilik diyoruz. En alt bölümde hesap ekle dediğinizde mevcut hesaba giriş yap diyelim. Şurada yukarıda hiçbiri diyelim. Hesap değiştir dediğimizde arkadaşlar şurada yapmamız gereken e, hangi hesabınızı kurtarmak istiyorsanız e, buraya yazmaktır. O hesabı yazdıktan sonra bakın giriş yapmak için bu bölüme tıklayın hesabı var. Ondan sonra bu bölüme tıkladıktan sonra kullanıcı adınızı buraya giriyorsunuz. Daha sonra ileri diyorsunuz ve e, muhtemelen e, ileri dedikten sonra kod isteyecektir ve o kodu tekrardan telefonunuza gönderiyorsunuz. Eğer ki bu adımdan sonra kod size yine de gelmediyse diğer bir adıma geçebilirsiniz. Umarım adımları tek tek anlamışsınızdır. Eğer ki bu adımı anlamadıysanız tekrardan izleyebilirsiniz. Şimdi bu adım işe yaramadıysa ikinci adıma geçelim. İkinci adımda ise Şunu yapıyoruz. Telefonumuzda hemen yıldız pardon kare kare e, sıfır sıfır iki tekrar kareye basıyoruz ve bunu arıyoruz. Arama tuşuna bir kere bastıktan sonra telefonunuzdaki şebeke e, yenileniyor ve e, yeniden size e, o kodun gelmesi gerekiyor. Siz bunu tekrardan deniyorsunuz. Yani bu işlemi yaptıktan sonra, ikinci adımı yaptıktan sonra kodu tekrardan istiyorsunuz. Kod gelmediyse üçüncü adıma geçebilirsiniz. Peki üçüncü bir adımda ne yapacağız? Arkadaşlar burada bariz bir e, yapmamız gereken bir şey var. Siz üst üste eğer ki bu kodu istemişseniz ve benim az önce verdiğim iki tane adımı da denediyseniz, ikisi de olmadıysa e, yapmanız gereken iki gün veya üç gün beklemektir. üç gün bekledikten sonra Instagram otomatik o e, spamı kaldırır ve yeniden giriş yapmanıza e, bir olanak sağlar. Onun için ne kadar az denerseniz sizin açınızdan daha iyi olur. Sürekli denerseniz Instagram onu biraz daha uzatıyor. Yani üç günden dört güne çıkarıyor. dört günden beş güne çıkarıyor. Onun için e, bu iki adım olmadıysa bekleyin. üç gün bekleyin. Dördüncü gün muhtemelen o kodu alabileceksiniz. Onun için telaş etmeden bir gün iki gün bekleyin arkadaşlar. Yani Instagram olmadan da bir iki gün yaşayabileceğinizi düşünüyorum. Eğer ki üç günden sonra gelmediyse ne yapacaksınız? Ee, bu adımdan sonra size hemen alt bölümde bir e, link paylaşmış olacağım. O linke tıklayıp Instagram spam kaldırma formunu doldurup Instagram e, bölümüne göndermeniz gerekiyor. Yani üç adımı denediniz, üç gün beklediniz, sıfır sıfır iki kodunu girdiniz. Daha sonra Instagram'ı sildiniz, V P N'le yüklediniz, V P N'le kod istediniz, yine gelmediyse dördüncü bir adıma geçebilirsiniz. Dördüncü bir adımda ise Instagram spam kaldırma formunu doldurmanız gerekiyor. O linki de aşağıda paylaşıyorum. O linkle e, spam kaldırma formunu dolduruyorsunuz ve tekrardan burada size e, gelecek mesajı bekliyorsunuz. Evet, bugün sizlerle dört adımda Instagram spam kaldırma veya Instagram'a tekrardan nasıl ulaşabileceğinizi anlatmaya çalıştım. Umarım bu video size yardımcı olmuştur ve siz de bu sorundan kurtulursunuz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.